Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbimiz buyuruyor ki: Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İyilikte ve takvada yardımlaşınız. Günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Ayeti kerime İslam ümmetinin yardımlaşma konusundaki yani önemini vurguluyor. İyilikte yardımlaşınız, takvada yardımlaşınız, düşmanlıkta yardımlaşmayınız, kötülükte, günahta yardımlaşmayınız. Bugün yer, yeryüzüne baktığımız zaman kötülükte yardımlaşanların, düşmanlıkta yardımlaşanların, iyilikte yardım, yardımlaşanlardan daha fazla olduğunu görüyoruz. İşte bunun en önemli göstergesi Gazze, Filistin. Siyonist Hristiyanlarla Siyonist Yahudiler birleştiler. Orada çocuk demeden, kadın demeden masum insanların üzerlerine bomba yağdırıyorlar. Bu günahta, kötülükte yardımlaşmaktır. Kudüs tarihine baktığımız zaman orada yapılan kötülük, zulüm geçmişte de yapılmıştı. Kimler tarafından? Bugünkü Siyonist Hristiyanların dedeleri Romalılar tarafından. Peki Kudüs ne zaman Darüsselam haline geldi? Ve teavenu alel birri ve takva ayeti kerimesinden ilham alarak orayı Darüsselam haline getirmek için gecesini gündüzüne katan Müslümanlar tarafından Darüsselam haline getirilmişti Kudüs. yedi Ekim diyoruz ama sanki yedi Ekim'den önce hiçbir şey yokmuş gibi algılanmasın. Böyle bir algı var. Defalarca orada katliamlar oldu. Binlerce, on binlerce şehit verildi Gazze'de, Filistin'de, Kudüs'te.
yetmiş altı yıldır devam ediyor. yedi Ekim'den bu yana elli bin civarında şehidimiz var. yüz binin üzerinde yaralı, gazi, hasta var. Yıkılan binalar, evler, sokaklar, gördüğümüz sinevizyondaki o manzaralar. Nedir bunlar? Ne zaman yaşanıyor bunlar? yirmi birinci asırda medeni dünyanın gözü önünde. Değerli kardeşlerim, dünyayı kan gölüne döndürmek isteyen Siyonist Hristiyanların desteği olmasa ve Müslümanların, iki milyara yakın Müslümanların sessizliği, duyarsızlığı olmasa, Siyonist Yahudiler bu katliamı orada yapabilirler miydi? Ey insanlar, ey Müslümanlar, ey vicdanlı insanlar, sizde hiç insanlık kalmadı mı? Bunu aylardan beri söylüyoruz. Bütün dünyaya haykırıyoruz, ifade ediyoruz. Gerçekleri gözlerine adeta sokarcasına, ama kötülükte yardımlaşanlar bu kötülüğü yapmaya devam ediyor. Kendisi için istediği bir şeyi kardeşi için de istemedikçe gerçek mümin sayılmaz. Empati diyorlar ya bugün. İşte o empatinin kaynağını on dört asır önce Allah Resulü Efendimiz önümüze koymuş. Kendimizi, çocuklarımızı, oradaki çocukların, oradaki masumların yerine koyma günü gelmedi mi? Nasıl buna dayarsız, duyarsız kalabiliyoruz? Nasıl rahat yemek yiyebiliyoruz? Çeşit çeşit. Nasıl yumuşacık yastığa başımızı koyabiliyoruz? Gazze'de, Filistin'de oradaki kardeşlerimiz gördüğümüz şu sinevizyonlarda ve belki de daha beterleri yaşanırken